Sade yağ için kullanacağımız tek malzeme tereyağı. Burada 1 kilogram köy tereyağı var arkadaşlar. Bunu kısık ateşte eriterek işleme başlıyoruz. Erittikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bunun üzerindeki biriken köpükleri, ayranları alacağız. İçerisindeki tortular tamamen tencerenin altında kalacak ve sonra süzgeçten geçirdikten sonra sade yağımızı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bu tereyağını eritmekle işleme başlıyoruz. Kısık ateşte tereyağını eritiyoruz. Burada işin püf noktası arkadaşlar, tereyağımız tamamen eridikten sonra hiç karıştırmayacağız arkadaşlar. Tereyağımız eridi. Ne yapıyoruz şimdi? Ocağı en kısa alıyoruz ve yavaş yavaş kaynamasını arkadaşlar bekliyoruz. Bu sırada ne yapacağız biz? Tereyağının üzerinde biriken köpükleri alacağız. Biriktikçe arkadaşlar köpükleri alıyoruz. Köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey arkadaşlar, erirken tereyağını hiç karıştırmıyoruz. Yalnızca üstten üstten böylece köpüklerini alıyoruz. Köpükler bitince artık işlemimiz de bitmiş olacak. Ortalama yarım saat gibi bir işlemden geçiyor bu. Yarım saat boyunca köpüklerini veriyor. Yarım saatin sonunda bu işlem bitiyor arkadaşlar. Her aşaması ben size göstereceğim. Köpük çıktıkça böyle bir kaşık yardımıyla tereyağını karıştırmadan üstten üste ne yapıyoruz? Yalnızca köpükleri alıyoruz. Biz bu işlem için ortalama yarım saat dedik ama bu birazcık da sizin tereyağınızın durumuna bağlı. Bu işlem 1 saate kadar uzayabilir. Tereyağınızda ne kadar su, ne kadar ayran var ise bu süre o kadar uzuyor arkadaşlar. Ben köyden almıştım. Bolu'ya gittiğimde bir köyden almıştım bu tereyağını. Ve o kadar çok ayran ve suyu yok gibi gözüküyor. Şimdilik öyle. Yani dediğim gibi ortalama yarım saatle 1 saat arasında bu süre sizin tereyağınıza göre değişebilir. En kısık ateşte yine kaynatmaya devam ediyorum. Fakat benim bu yağı alırken aslında şüpheyle almıştım. Köylüden almıştım. Hakiki sade hiç katkısız demişti. Gerçekten benden çok fazla köpük çıkmıyor arkadaşlar. Torkular çöksün diye kaynatmaya devam ediyorum. Üzerinde kalan sarı renkli yağımız sade yağ arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı sade yağın kendisi oluyor. Evet, tereyağımız iyice eridi. Üzerindeki köpükleri aldık. Artık ocağı kapattık. Ne yapıyoruz? Torkuların iyice çökmesi için bir 5-10 dakika kadar bunu dinlendireceğim. Ondan sonra süzme işlemine başlayacağız. Ortalama yarım saat 40 dakikadır kaynatıyoruz. Ben de çok köpük çıkmadı arkadaşlar. Dediğim gibi yarım saatte 1 saat arasında bu işlem değişiyor. Arkadaşlar bir tane kavanoz aldım. Süzgeç kullanabilirsiniz. Bir tülbent kullanabilirsiniz. Ben tülbent kullanacağım. Şöyle bir kavanozun ağzına yerleştirdikten sonra yağımızı yavaş yavaş bunun içerisine dökeceğiz arkadaşlar.
Biraz dinlendirdik. Şimdi kavanozun içerisine süzüyoruz. Tencerenin dibinde tortular kalacak arkadaşlar. Onlara dikkat ediyoruz. Evet. İşlemimiz şimdilik bitti arkadaşlar. Şöyle alalım. Şöyle göstermek istedim arkadaşlar. Farkındaysanız sarı kısmının tamamını kavanoza topladık. Geriye bir şeffaf böyle bir tortu kalıyor arkadaşlar. Su gibi. Ve bunlar da köpükleri. Bunları tereyağından ayrıştırmış olduk böylece. Sade yağımız hazır. 1 kilogram tereyağını eriterek sade yağımızı oluşturduk arkadaşlar. Bakalım 1 kilogram tereyağından ne kadar sade yağ çıkmış. 370 gram kavanozumuzun ağırlığı vardı. 1116 gram geldi. Yani düşünce 740-750 gram arası bir sade yağ elde ettik. Artık baklavalarda, tatlılarda, pilavlarda rahat rahat kullanıp afiyetle tüketeceğiz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Tekrar görüşmek üzere.